yirmi dördüncü sorumuz. Bu parçadan hareketle Zaman Yolculuğu romanı ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Tüm zamanların en iyi bilim kurgu romanlarından biri olarak kabul edilen ve başka dillerin yanı sıra Türkçe'ye de aktarılan Zaman Yolculuğu adlı roman, geçmişe yolculuk yapan bir zaman makinesine odaklanıyor. Eser, bir hayalin edebiyattan fiziğe, sinemadan gündelik hayatımıza uzanan olgunlaşma yolculuğunun öyküsünü anlatıyor. Ayrıca zamanın anlamına, bilince, belleğe, yaşama ve ölüme dair yepyeni bir dil yaratıyor. A seçeneği konusunu yansıtan bir isim taşıdığına. Bakın Zaman Yolculuğu romanımızın adı ve geçmişe yapılan, zaman makinesiyle yapılan bir yolculuğu anlatıyor. Dolayısıyla A seçeneği burada bulunmakta. B. Farklı dillerde çevirisinin bulunduğuna. Bakın başka dillerin yanı sıra Türkçe'ye de aktarılan roman şeklinde söylenmiş. Dolayısıyla farklı dillerde dillere çevrildiğinde ne yapıyoruz? Burada bulmaktayız. Kapsamlı bir içeriğe sahip olduğuna, eser bir hayalin edebiyattan fiziğe, sinemadan gündelik hayatımıza uzanan olgunlaşma yolculuğunun öyküsünü anlatıyor derken e, eserin aslında kapsamlı bir içeriğe sahip olduğunu vurgulamak istemiş. Kendi türü içinde önemli bir yer, yer edindiğine, bakın ilk cümlemizde tüm zamanların en iyi bilim kurgu e, kitaplarından biri olarak kabul edilen derken kendi türü içinde önemli bir yeri olduğuna e, burada e, belirtilmiş. E seçeneğinde anlatımda nesnelliği ön plana tuttuğunda, hayır, anlatımda nesnellikle ilgili bir durum söz konusu değil. Son cümle bize anlatımla ilgili bir ipucu vermekte. E, zamanın anlamına, bilince, belleğe, yaşama ve ölüme dair yepyeni bir dil yaratıyor derken burada e, nesnelik ya da öznellikle ilgili herhangi bir e, ifade kullanmamış. Dolayısıyla aradığımız cevap E seçeneğidir diyor.